Aha bak mağaraya bak.
Şimdi mağaraya giriş yapacağız. Şöyle gösterelim.
Aha.
Yaklaş. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Uuu. Evet, biraz daha yaklaşalım.
Sen bakalım.
Dikkat et. Buralar biraz tehlikeliye benziyor. Zamanında Ermeniler buralarda yaşamışlar işte. Bu sığınakları kullanmışlar.
Gidek mi yanına?
Şimdi içeri girmeye cesaretimiz yok. Şöyle tam net gözükene kadar bir gidelim.
Fener var Murat abi bende.
Fenerli olmaz oğlum orada. Ben girmem. Sevenimiz var bizim. <laughs> Evet, şöyle yukarıdan bakalım. Aşağıdan aslan maslan çıkarsa kaçarız. <laughs>
Gel gel inşallah.
Gözüküyor mu acaba lan?
Gözüküyor ya.
Yok, buradan gözüküyor mu böyle kameradan? İnşallah gözüküyordur ki. Bakayım.
Aslında bir gidek, niye korkuyoruz? Kimse olmaz ki ya.
Lan orada bir dünya hayvan vardır ya. Hayvan barınağına benziyor.
Yok Murat abi gidek ya.
Evet. Sivas'a geldik. Mağaraya girdik demesinler. <laughs> Gel biraz gidelim bari. Oğlum benim arkamdan gel sen, tamam mı?
Niye arkanda?
He?
Üç şeyimi takayım, ben de fotoğraf çekeceğim.
Neyini takacaksın? Uf! Oğlum şşt, bu ne biçim hayvan lan böyle?
Ne Murat abi?
Oğlum oradaki hayvanı görmedin mi?
Hangisini?
Tilkiye benziyor lan.
Hani ya?
Ben dur yukarı çıkayım ya. Taş at, taş çıkar, taş at.
Neye benziyor?
Tilkiye.
Ya yeme benim Murat abi ya. Ciddi misin?
Yok, yalan söylüyorum. Şimdi taş at çıksın.
Bak.
İçeri doğru kaçtı ya.
Yemin et.
Şart olsun.
Ya Murat abi yeme beni ya.
Neyse. Üstüne çıkalım gel tünelin.
Emin misin Murat abi ciddi olduğunu? Ha, şaka yaptım. Gel gel.
Evet, buradan da çekelim. Tehlike, bu videoyu çekmek için kendimi tehlike altına atıyorum.
Murat abi gel ya, düşeceksin şimdi ha.
Sırf görsünler diye bu tüneli. İnternete verir. Kimse belki gelip de buraları çekmemiştir. Öyle bir tarihi yeri. Bu kadar önemli bir yeri kimse çekmemiştir. Evet, tünelin girişi burası. Ermeniler buradan girmişler tünele. Korkmaya başladım ya.
Köye yaklaşık 7 kilometre uzaklıktayız. Ve bu tüneli bulduk. Bu tüneli incelemeye geldik. İçine girmeden olmaz yani. İyice yaklaşıyorum. Ben
Ne ismi?
hayatımı riske alıyorum. Daha da ben gidemem ya. Bu kadar. Son. Evet, tünel bu.
Yani tünel değil, mağara.
Mağara. Diyelim. Ses yapma. Ses. Çalı sesi bile yapma.
Korkuyorum Murat abi.
Ben korkmuyorum ama biraz beni örnek al. Tamam, bu kadar yeterli. Başka bir tünelde buluşmak üzere. Goodbye. <laughs>